Son 10 günde İstanbul, İzmir, Mersin, Aydın, Muğla, Kırıkkale, Trabzon, Tekirdağ, Zonguldak ve Kırklareli'nde metil alkol zehirlenmesi nedeniyle 58 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi hastanelerde tedavi altına alındı.
Üzere pek çok kutu ele geçirilmiştir.
İstanbul'da 15 Ekim'de iki ev ve bir iş yerinde sahte içki imal edildiği bilgisi üzerine harekete geçen polis belirlenen adreslere düzenlediği operasyonda bidon ve fiber tanklar içerisinde 5685 litre etil alkolle çok miktarda sahte içki yapımında kullanılan malzeme ele geçirdi. Gözaltına alınan iki şüpheli hakkında kaçakçılık kanununa muhalefet suçundan adli işlem yapıldı.
Evet, yine aynı şekilde.
Aynı gün Manisa'nın Yunus Emre, Salihli ve Turgutlu ilçelerinde de 3 ayrı operasyon gerçekleştirildi. Yunus Emre ilçesinde bağ evinde sahte içki yapıldığı ihbarı üzerine jandarmanın gerçekleştirdiği operasyonda 9785 litre sahte şarap ve rakı ele geçirildi.
Böyle devam edelim.
Turgutlu ilçesinde bir çiftliğe düzenlenen operasyonda samanların arasına gizlenmiş 2400 litre sahte içki bulundu.
Gelin buraya Cuma abi.
Salihli'deki bir adreste sahte içki imal edilip piyasaya sürüldüğü bilgisi üzerine çalışma başlatan polis, sahte bandrolle işaretlenmiş 700 litre farklı marka ve türlerde sahte içki, çok sayıda sahte bandrol, marka etiketi, bilyeli ve mühürlü kapağa el koydu. Manisa'daki operasyonlarda 5 zanlı gözaltına alındı. Ankara'da 11-14 Ekim'de işyerlerine yapılan denetimlerde 3600 litre etil alkolle 500 litre sahte içki ele geçirildi. 3 kişi yakalandı.
Burada var.
Muğla'nın Bodrum ilçesinde 17 Ekim'de düzenlenen operasyonda 545 litre etil alkol bulunan eczanenin sahibi ve çalışanı gözaltına alındı. Tekirdağ Çorlu ilçesinde 16 Ekim'de düzenlenen sahte içki operasyonunda farklı illere gönderilebilmek üzere hazırlanan 970 litre etil alkol ele geçirildi. Etil alkolün bir kısmının Edirne, İstanbul ve Mersin'e gönderilmek üzere kollendiğinin tespit edildiği operasyonda bir şüpheli gözaltına alındı.
Yakalanan sahte içki ve etil alkol miktarı son 10 günde büyük miktarlara ulaştı. Yapılan denetim ve baskınlarla olası üzücü olayların önüne geçildi. Polis ve jandarmanın 9 Ekim'den bu yana 23 ildeki operasyonlarında yaklaşık 39.850 litre ve 2165 şişe sahte içki, 27.225 litre ve 2850 şişe etil alkolle 15 ton sahte içki yapımında kullanılan malzemeye el konuldu.